Herkese merhabalar. Ben Melih Polat. Lojistik Dersleri eğitim serimizin bu 8. videosunda sizlere uluslararası karayolu taşımacılığında kullanılan UBAK belgesi hakkında bilgi vermek istiyorum. UBAK belgesi, UBAK Sekreteryası tarafından UBAK'a üye olan ülkelere belirli bir kota dahilinde oluşturulan, üye ülkelerin Ulaştırma Bakanlıklarınca belirlenen kriterlere sahip firmalara dağıtılan, beraberinde seferine uygun şekilde doldurulmuş bir sefer belgesi olan ve üye ülkelerin birbirleri arasında gerçekleştirecekleri uluslararası karayolu taşımacılığında kullanılan bir uluslararası lojistik belgesidir. UBAK belgeleri bir sonraki yıl için bir önceki yılın Eylül ve Ekim aylarında ilgili ülkelerin Ulaştırma Bakanlıklarınca uluslararası karayolu taşımacılığı firmalarına dağıtılmaktadır. Konu belge gelecek yıl 1 Ocak 31 Aralık arasındaki süreyi kapsamaktadır ve bir yıllıktır. UBAK belgesine hak kazanmak anlamında üye ülkelerin Ulaştırma Bakanlıkları hangi firmalara bu belgeleri verebilecekleri konusunda tam yetkilidir. Türkiye Cumhuriyeti'nde UBAK belgesine başvuru yapmak için 3 temel kritere sahip olmanız gerekmektedir. Öncelikle C2, L2 ya da M3, M3 yetki belgelerinden birine sahip olmanız gerekmektedir. İlgili yıl ve gelecek yıl faaliyet gösterecek şekilde 2 adet özmal araca sahip olmanız gerekmektedir. Son kriter ise başvuru yapılan faaliyet yılında aktif olarak uluslararası taşımacılık gerçekleştiren bir firma olmanız gerekmektedir. UBAK belgesi üzerinde yazan taşıma yılı için 1 Ocak 31 Aralık arasında kullanılabilen bir belgedir. 31 Aralık itibariyle kullanılmamış belgeler Ulaştırma Bakanlığı'na geri teslim edilmek zorundadır. Bununla birlikte bir taşıma esnasında UBAK belgesi taşıma gerçekleştiren aracın üzerinde mutlaka ve mutlaka bulunmak zorundadır. Taşıma tamamlanıncaya kadar araçtan bu belgeyi almak mümkün değildir. Bir karayolu, uluslararası karayolu firması bir UBAK belgesini taşıma tamamlanmadan bir aracın alıp farklı bir aracında kullanma hakkına sahip olmamakla birlikte yine sahip olduğu UBAK belgelerini farklı bir uluslararası karayolu firmasına devretme hakkına sahip değildir. Türkiye'de 2022 yılı için UBAK belge başvuruları 1-30 Eylül 2021 tarihleri arasında başvuran firmanın temsilcisi tarafından E-Devlet üzerinden Ulaştırma Bakanlığı'na gerçekleştirilmiştir. 2022 yılı için UBAK belge başvurularında Euro 5 ve üstü motora sahip filolar zorunlu tutulduğu için Euro 5'in altında motor tipine sahip filolara bu belge verilmemektedir.
UBAK belgesi hakkında anlattığımız bu kısa ve öz bilgiler umarım yeterince size fayda sağlamıştır. Konu hakkında soru, görüş ya da düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Hepinize iyi günler diliyorum.